Biz Bize Gastronomi'den herkese merhaba. Hasan Usta Fahri Sivaslı bu arada.
Sivas'ı çok seviyorum. Hani eve lazım diyorum.
Evde yemek yapan birisi varsa lazım. Bizim evde öyle kötü huylar olan birileri yok. Buradan mesaj yerine gitmiştir. Sen böyle ben de böyle tutunca aklıma çiğ köfte şeyi geldi ha. Bir sıra gecesi ekibi. Arkaya fon müzik. Ben yaparım onu.
Doğru, birlikte bir çiğ köfte sushi yapmıştık. Sen de 3 tane ufaklık var değil mi? Onu da yıkayabilirsin aslında bunu.
Ay. Ha, doğru söylüyorsun. Benim lokmaları hep birileri sayıyordu da. Burada yönetmen de sayıyormuş valla. Kameralar var ya. Beğenmişsin hemen.
Tamam diyorsun hemen.
Aynen. Biz Bize Gastronomi'den herkese merhaba. Ben Umut Reçber. Migros AŞ Head Şefiyim. Yaklaşık 6 yıldır orada görev alıyorum. Bu işin perakende tarafındayım. Bu bölümlerden önceki belki arkadaşların çoğu Horeca kısmındaydı. Yani otel restoran kısmındaydı. Bugün bir pirinçle dünyayı etkisi altına alan Uzak Doğu mutfağındayız. O Uzak Doğu mutfağında mimarlarından bir tane Hasan Şef. Onunla birlikteyiz. Hoş geldin Hasan Usta.
Hoş bulduk şefim. Öncelikle kendimi tanıtayım.
Aynen.
Ben Şef Hasan Karabazar. Uzak Doğu'da 30 seneden beri Uzak Doğu mutfağında çalışıyorum. Tabii ki Sushi Dotto'dayım. İnşallah güzel şeyler yapacağız sushi ile ilgili.
Bugün bize ne hazırlayacaksın Hasan Usta?
Bugün ne yapacağız? Çiğ balıkla piyade piyer roll yapacağız. Spicy shrimp roll yapacağız. Somon crunch roll yapacağız. Öncelikle pirincimizi pişirmekle başlayacağız.
Olur. Hemen pirinci alalım.
Evet, hemen pirincimizi alalım.
Sen onu başla. Benim yapacağım bir şey varsa onu da söyle.
Tabii ki şefim, sen salatalık kesersen sevinirim.
Tamam, o salatalıkları alayım bir yandan. Bizim Hasan Usta'yla dostluğumuz çok eski. O 30 yıldır bu sektörde. Benim de 21 yıl, 18 yılı vardır minimum. Hasan Usta Uzak Doğu'nun gerçekten mimarlarından, buradan belki Türkiye'nin tamamında Hasan Usta'yı tanırlar.
Evet.
Her Uzak Doğu ile ilgili her yerde kesin bir parmağı, bir emeği fazlası vardır. Ama Hasan Usta bugün yapacağı şeyden biraz bahsetsin. Biz yine ara ara sohbetimize devam ederiz.
Evet. Pirincimiz Okamasan. Tabii ki nerede var?
Ekol'de.
Ekol'da. Ekol Gıda'da Okamasan pirincimiz var. Hemen en güzel pirinçlerden biri. Hemen pirincimizi 3 kere güzelce yıkıyoruz öncelikle.
Burada biraz püf noktalardan bahsedelim bunu izleyen arkadaşlara.
3 kere bunu pirincimizi güzelce yıkadıktan sonra zaten 1 litre 1 litre su koyuyoruz. Bunu tabii tabii.
Evde normal tencereyle de yapabiliyor muyuz? Onu
Aynı tencere gibi düşün. Tencere makinenin üstüne koyduğumuz takdirde pirincimizi aynen kapatıyoruz.
Tamam.
Biri bir su kaynatıyoruz. Tam bir 20 dakika pişiyor. 15 dakikada dinlendiriyoruz. Makine aynı şekilde, işlemle aynı şekilde görüyor yani. Gördüğünüz gibi çok güzel bir makine aslında. Bunu 3 kere yıkamamız lazım şefim öncelikle.
Tamam, yıkayalım.
Ben bunu 3 kere güzelce yıkayayım.
Neden 3 defa yıkıyoruz?
Şefim nişastasını iyice almamız lazım. Ondan dolayı. Su berrak olana kadar böyle güzelce yıkamamız lazım.
Pirincimizi koyduk.
Pirincimizi koyduk.
Süper. O dilimde de o zaman biz diğer işlerimizi yapalım.
Evet, o zamana kadar diğer işlerimizi bitirmiş oluruz.
Hemen şunu da alalım.
Evet.
Kenara atalım.
Şimdi ilk başta sirkemizi de hazırlayalım. Bunu yaparken şefim bir gün önceden yapmamız daha iyi.
Aha.
Bir gün önceden yapıp hazırlasak, bunu dinlendirirsek bu ne kadar çünkü daha iyi oluyor, daha güzel oluyor, daha hoş bir tat bırakıyor.
Senin uzak doğuda en sevdiğin yemek hangisi ya da ürün? Ürün olarak hangisi? Yemek olarak hangisi?
Ben genellikle çiğ balıklar, diğer de piyaroğlu çok seviyorum. Yemek olarak da gaju kumpavdan etimiz var meşhur.
Hı hı.
Miktarlarını hemen söylüyorum.
Hı hı.
Yaklaşık bu 600 hemen 620 ml.
Hı hı.
Yaklaşık buna 200 gram şeker koyuyoruz.
Tamam.
220 gram şeker koyuyoruz. Yaklaşık 20 gram da tuz koyuyoruz.
Tamam. Hasan Usta Fahri Sivaslı bu arada. Senede 2 defa Sivas'a gitmeden duramıyor.
Sivas'ı çok seviyorum.
Hı.
Şekerimizi bulduk.
Evet. Kaşık da burada var.
Evet şefim, kaşığımız da burada.
Süper. Aynen. Tuzu atmıştık zaten.
Evet, tuzumuzu attık, gördünüz zaten. Tamam.
Bu uzak doğunun gizli bir sırrı var mı senin için?
Tabii ki.
Ne peki senin sırrı? Bende bir tane var. Ben söyleyeyim sana istiyorsan.
Sen söyle şefim.
Ben misocuyum. Buradan misoya selam olsun.
Ben de Pierre Pierre'ciyim.
<laughs>
<clears throat> Çırpıcıyı alalım. Hemen onu da bulduk.
Philadelphia'da getiren yine Ekol Gıda.
Şimdi bunu yaklaşık birazcık kaynatmamız, ılık olması lazım.
Tamam. Ben sana hemen Öztiryakiler Koçaroğlu getireyim.
Tamam.
Bunu yap. Şöyle koyalım. Bence yeter sana, değil mi?
Tabii ki. Şimdi çırpıcıyı alabilir miyim şefim?
Hadi mesela sen bir şey söylemiştin bununla ilgili.
Araya lazım diyorum.
Evde yemek yapan birisi varsa lazım. Bizim evde öyle kötü huyları olan birileri yok.
Ya.
Burada mesaj yerine gitmiştir.
Tabii canım, o ayrı mesele. Şefim bunu soğutmaya alacağız şimdi.
Tamam. Hemen alalım.
Evet, bu pirinçle birlikte buraya koyalım. Soğusun.
İstiyorsan dolaba alalım, daha az olsun.
Yok. Bu hafta dışarıda durması lazım.
Tamam. Tamam.
Şimdi salatalığımızı geçelim. Ben somonu keseyim.
Tamam. Okey.
Ona göre hazırlığımıza başlayalım. Pirincimiz de hemen hemen hazırsa 15-20 dakika sonra inşallah pirincimiz hazır.
Tamam. Somon keserken dikkat edeceğimiz unsurlar var mı? Hatta şurayı belki kenara alayım.
Tabii ki.
Senin kesimin daha iyi görünsün.
Tabii.
Daha iyi olur bence. Şöyle yapalım.
Ha, soya sosla ilgili
Hı hı.
galiba bayağı bir tarihi var bilir. Bu sosta da çok güzel ponzu sos yapılır.
En sevdiğim sos.
150 ml yaklaşık 100 gram şeker, limon sirkesi, yaklaşık limon sirkesi de 30 gram, 2 tane de limon, ikisini sıktığı zaman çok güzel bir lezzet tat veriyor.
Evet. Bu da tabii dinlenirse daha güzel değil mi?
Tabii ki dinlenirse içine limonu sıkıp içine limonu atarsa harika bir lezzet veriyor.
Ben gittiğimde çoğu uzakta o restoranda hiç soya sos yerine hep ponzu tercih ediyorum. Ponzu da genelde şefler yapmış oluyor.
Tabii ki. Ama çok güzel. Dediğim gibi 4 senelik bir şey var. Yani hakikaten tavsiye ettiğim bir soya sosu yani. Şimdi şefim somon nasıl kesilir? Şurada gördüğünüz gibi çizgi var.
Hı hı.
Şu çizgiden.
Somon da bize ait bu arada.
Evet.
Derileri kullanıyor musun sen?
Tabii ki çıtır somon, çıtır şey yapıyorum.
Neydi?
Somon yapıyorum.
Hı.
Çok güzel oluyor. Gayet güzel.
Bir gün beraber onu da yapalım.
Olur.
Belki bu şeyin videoların devamı olur. Onda öyle şeyler yaparız. Biraz daha 4-5 tane daha hızlı, daha pratik, daha herkesin yapabileceği.
Olur şefim. Ne demek? Hem çok basit aslında yapılışı.
Senin Sushi Dot'ta en çok sattığın ürün hangisi?
Novo Crunch Roll.
Ne özelliği var? Neler var onun içinde? Diğerlerinden ayıran.
Valla. Şey, PLP roll, PLP var içinde.
Tamam.
Parmesan var ve mayonez var.
Oo güzel. İtalya lezzeti.
Üzerine sıktığı zaman hafiften de salamandırayı veriyoruz. Salamandıradan verdiği zaman içi üzeri çok güzel kızartıp çıkıyor. Evet şefim, sen salatalığı kes. Ben de yılan balığını keseyim. Dragon'un böyle ince kesmesi kestiği zaman şeyin üzerine çok güzel duruyor.
Hı hı. Güzel wasabimizi karıştıralım. Sonra ben sana bir tempura sosu da hazırlayayım.
Bu evde kesme taktiği için çok kolay. Kesmesi için. Evde yapmak isteyen sushi'leri aynı şekilde kesebilirler. Diğer türlü illa da açmaya uğraşmayacaklar.
Hı hı.
Daha kolay oluyor böyle açmasında.
Peki bu salatalık işlerini ne yapacağız ya biraz hani?
Yiyebiliyorsun şefim, ayıp ediyorsun ya.
<laughs> Ama restoranda hepsini yemeyiz ya. Bu gıda atığı için veya aldığın bir önlem var mı senin yaptığın bir şey?
Yok. Biz onu genellikle kokteylin içine kullanıyoruz.
Tamam.
Ve müşterilere ikram ediyoruz.
Ben şimdi wasabi tozunu yapayım sana.
Tabii ki
Mayonez tenceresini buldum.
200 gram yapsan yeter şefim.
Bugün ne yapalım biliyor musun? Sos kısımları bende.
Tamam.
Doğrama, pişirme sende olsun.
Yeter. Çok olma.
Biraz daha wasabi atarız, bir şey olmaz.
Wasabi için soğuk suyla
Soğuk suyla yapılır. Şimdi wasabi'nin bekledikçe acısı uçuyor.
Evet.
Acısını tekrar nasıl getirebiliyoruz?
Nasıl getiriyoruz sana soralım.
İşte şefim masayı bekledikçe acı uçtuğu için tekrardan onu hafiften çubukla yorarsa acı tekrardan geri geliyor.
Hı hı. Wasabi ile ilgili sen de şaka yaptın mı millete?
Oo.
Anlat bir şaka. Ben ama reflekslerimiz iyi.
Bunu fıstıklı ezmesi de yediriyorum millete. Nasıl ama?
Evet, çok benziyor.
Evet. Fıstık ezmesi hatta tatlılara bile koyabiliriz yani.
Tabii ben bunu wasabi şeyde kullanıyorum. Bir çikolata tarifimiz var. Ben onu da kullanıyorum mesela wasabi'yi.
O zaman çok iyi. Acısı da iyidir.
Yani bu wasabi de çok iyiymiş. Gözlerim yaşardı.
Evet, taze olduğu için böyle.
Hı.
O zaman wasabimiz hazır. Tempura unumuzu da hazırlayalım.
Tamam. Şimdi bunda tempuramızı yapacağız.
Evet şefim.
Hasan Usta, bir de biliyorsun şimdi Uzak Doğu mutfağı çok trend. Bizde her şey böyle inanılmaz gidiyor. Sektörde de öyle zaten. Burada tabii şey sıkıntısı var. Sen daha iyi söyleyebilirsin. Usta yetişmiyor.
Ha.
Sen burada ne yapıyorsun? Nasıl bir sürdürülebilirliği sağlıyorsun?
Mesela genellikle öğrenciler geliyor sağ olsun.
Tamam.
Öğrenciler sıfırdan kendimiz yetiştiriyoruz elemanları.
Hı hı.
Yani elemanları yetiştirirken de altyapısını iyice öğrenmesini sağlıyoruz. Mutfaktaki mesela en kural, birinci kuralımız zaten temizlik biliyorsun şefim, yeter zaten. Yani elemanı yetiştirirken iyice bir sınavdan geçiriyoruz.
Hayır, peki şey, yani sence eskisi kadar çok usta yetişiyor mu?
Yok.
Heh.
Uzak Doğu'da yok.
Genel anlamda da çok yok da.
Evet, Uzak Doğu mutfağında genellikle yok.
Şimdi tempuramızı yapacağız bir yandan.
Şimdi şefim tempura unu nasıl yapılıyor biliyor musun? Suyunu koyarken yavaş yavaş vermemiz lazım.
Tamam.
Birden koyarsak.
Sen karıştır, ben vereyim. Biraz duruyor zaten.
Bir saniye şefim.
Ben ama genelde soğuk suyla yapıyorum. Yapısını daha çok beğeniyorum. Bunu şeyde de kullanıyoruz biz.
Aynen bize
Sadece böyle Uzak Doğu yemeklerinde değil.
birazcık daha su.
Midye tavada falan da yaparken bazı sokak lezzetleri yapıyoruz lokasyonlarımızda. O zaman bu balı çok rahat kullanıyoruz.
Biraz daha su alabilir miyim?
Yarım şişede çok soda kullanıyoruz bu ürüne. İnanılmaz kabarıyor. Biraz üstünü başına batırdım. Sen de eve gidemeyeceksin ha benim yüzümden. Üstün kirlenirse.
Sıkıntı yok. Evet, şimdi karidesimize başlayalım.
Başlayalım.
Şefim karides normalde jumbo karides lazım bize. Ama burada ufak bir karidesimiz var.
Bu olsun. Bizim işimiz çözüm ya.
Şöyle dilim atıyoruz. Evet, çözüyor. Şöyle hafiften üzerinden şöyle ezerek
Evet. Yataylaştırdın galiba. Evet.
yani şöyle yatay yapıyoruz. Gördüğün gibi.
Güzel. Onları tempuraya batıracağız.
Tabii ki tempura ve pank
Peki bir şey, onu daha öncesinde unlasak, sonra tempuraya batırsak, sonra pankolasak olur mu?
olur.
Hasan Usta'nın 2 tane, 3 tane çocuğu var. İkisi şu an yanında çalışıyor.
Bir tane de kızım var.
Evet. Hasan Usta orada hani kendi ailesinden de sektöre adam yetiştirmeye devam ediyor.
Tabii kardeşim de uzak bu mutfakta çalışıyor, Uzak Doğu mutfağında.
Hı hı. O nerede çalışıyor?
Bütün akrabalarımı hemen hemen Uzak Doğu mutfağına soktum.
Bir ailenin kaderini değiştirdin ya. Ben de birçok kişinin kaderini değiştirdim de senden.
Evet. Yani Karabazar duyduğunu bil ki.
Bil ki senden.
Evet.
Ben şimdi bunları bir şey yapıyorum. Üzerine çok az olsa tempura unumuzdan yapıyorum.
Tamam.
Sonra sen panko yapacaksın değil mi?
Evet. Evet, aynen şekilde tekrardan.
Ben senin için pankoyu da hazırladım. Pankoyu da böyle alalım.
Tamam şefim. Evet, aynen şekilde.
Ben burada batırayım. Sen pankola.
Tamam. Okey.
Sen elini bulaştırmasın. Sonra ben şöyle yapayım. Sen sadece panko. Olur mu?
Ne oldu?
Nasıl bir şey oldu bu ya? Biz bir yandan hazırlığımızı yapıyoruz. Bitmek üzere. Pirincimiz de pişmek üzere. Hasan Usta çaylarımız da geldi. Sabahtan
Sabahtan beri bekletiyorsun zaten, çay içemedik ya.
yani uzaktan olmazsa olmazı ne?
Tabii çay.
Ama <laughs> bu çay değil ama o çay ne?
Türk çayı.
Biz yine içelim.
Evet.
Arkadaşlar mutfakta çay gerçekten çok önemli.
Mutfakta en çok çay tüketiyoruz.
Hasan Usta ben karidesleri pişireyim. Sen çayını da iç.
Tamam.
Ben kendi çayımdan bir yudum aldım. Bunu içemezsin böyle zaten. Bu tarafa alayım.
Tamam.
Senin çaya düşkünlüğünü biliyorum.
Teşekkür ederim.
Hasan Ustam karidesler.
Evet, altın gibi kızarmış.
Yine altın. Gram altın.
Evet.
Bunun püf noktası ne? Yağ kaç derece olmalı? Ürün kararmaması için ne yapmak lazım? Sadece bunları kızarttığımız yerde bunu mu kızartabiliyoruz?
Demin tepra,
Patates kızartabiliyor muyuz? Ne yapıyoruz?
tabii ki temin tepra ununu kullandığımız için dikkat edersen böyle bir altın rengi böyle çıktı. Gördün değil mi?
Evet.
Yani bu tepra ununa bağlı. Yani hakikaten tepra unu çok iyi kaliteli. Ondan dolayı böyle altın renginde çıkıyor.
Bir de şöyle bakalım. İçine de bakalım sizin için sarmadan önce. Şöyle.
Pişmiş.
Pişmiş ve sulu.
İstersen yiyebilirsin.
Yiyelim. Ben bunu dinamit sosla seviyorum.
Dynamite shrimp gibi.
Evet. Ha. Çok iyi. Şimdi sıra pilavda. Hasan Usta.
Pilavı karıştırma. Pilavı bunda karıştırmamız lazım. Niye?
Bunun özelliği ne?
Bu bambudan yapıldığı için. Kolay kolay yani pilav karıştırırken dinlenmesi için çok iyi oluyor. Şimdi pilav çıkartıyor şefim.
Tamam.
Pilav çıkartırken de şu şekilde.
Şurada bir şey daha vardı. Hı.
Bir de sen bu sektöre yani uzak doğuya yönelecek şef adaylarına önerilerin neler? Tavsiyeler neler yani? Bir de onu söyleyeyim. Aslında daha doğru cümle öyle olur.
Valla bir eleman yetiştirirken böyle söyleyeyim. Mesela geldiğim zaman öncelikle şefin her dediğini ve şefi iyi takip etmesini istiyorum. Şefi iyi takip ederse hakikaten mükemmel bir yerlerde olur. Yani bazı arkadaşlar var şefim diye hemen geçiniyor.
Evet.
2 ayda şef oldum diye düşünüyorlar. Yani bunu da normalde Japonya'da bir ustayı minimum 20 sene iyice pişiriyorlar yani.
Evet. Yani benim biliyorsun bir de vegan kitabım var. Türkiye'nin ilk vegan kitabını yaptık. Orada da seninle beraber çok güzel bir sushi tarifi yaptık.
Evet biliyorum. Evet.
O kitap şimdi Japonca ve İngilizceye çevrilecek. İkinci baskısı bitti. 3'e geçiyor. Aslında orada bile senden önerilerini ve fikirlerini aldık sushi ile ilgili.
Evet.
Zaten vegan sushi zaten yapıyordun ama hani en azından kitapta bunu ön plana çıkarmış olduk beraber.
Şimdi şefim direkt soslamaya geçiyoruz. Yaklaşık 1 kilo pirincimize 400 gram sirkemizi koyuyoruz.
Evet. Yine söylüyorum. Yani bu bambu yoksa çözüm ne de olabilir? Küvet olabilir mi?
Gastronomi küvetler olur ama pek ben tavsiye etmiyorum.
İlla bir ahşap, bambu şart.
Ahşap, bambu şart yani. Bunu da karıştırırken.
Ben tutayım. Sen böyle ben de böyle tutunca aklıma çiğ köfte şeyi geldi ha. Bir sıra gecesi ekibi. Arkaya fon müzik. Ben yaparım onu.
Doğru, birlikte bir köfte sushi yapmıştık.
Evet. Burada sen Show Haber'e falan çıkmıştı.
Doğru mu? Evet. Oo yok, İzzettin abi de.
Ha.
Hasan Usta Kebap.
Ha doğru. O da
Onunla birlikte bir sushi yapmıştık.
sen Türk mutfağında neyi seviyorsun? Hep sen uzak doğu yapıyorsun sosyal medyada. Salatalıkları kesiyorsun.
Evet.
Sushi'leri uçuruyorsun. Türk mutfağı.
Vallahi ben en çok mutfağını Adana kebap. Vallahi en çok sevdiğim başka bir şey yok yani. Ben de
Ben zaten şunu tutuyorum ya şöyle. Bunun videosunu alırsam arkaya bir sıra gecesi koyacağım. Kazancı Bey'de.
olur.
Urfa'nın dağları. Bir yok aldı zaten baksana.
Ha sende 3 tane ufaklık var değil mi? Onu da yıkayabilirsin aslında.
Ay. Ha doğru söylüyorsun. O da aklıma geldi. Üçüncü buraya 300 lira.
He. Bunun büyükleri var. Daha büyüğü var. Ondan alabilirsin aslında.
Tanıdık birisi var orada. Ona söyleriz alır o bize.
Tabii canım. Evet, pirincimizi dinlendiriyor şimdi.
Evet. Kaç dakika dinlenecek?
Yaklaşık bir 15 dakika 20 dakika onların dinlenmesi lazım. Pirinç soğuyacak. 3 kere güzelce karıştırmamız lazım bunu.
Tamam. Sushi pirincimizi dinlemeye bıraktık. Biz şimdi etrafı toplamak için sizden ufak bir izin istiyoruz. Ondan sonra tekrar geliyoruz. Evet Hasan Usta, pirincimiz dinlendi geldi.
Evet.
Artık sushi'ye başlayalım ya.
Başlayalım.
Evet.
Sen Türk sos.
Ben de aynen Türk sosu yapayım yandan.
Ben de hasırı hazırlayayım bir taraftan.
Evet.
Hasır nasıl yapılır? Onu göstereyim. Olur mu?
Evet. Heyecanla bekliyoruz.
Ona ne lazım? Streç lazım.
Tamam.
Streçsiz olmaz. Streçimizi aldık. Şu şekilde.
Tamam.
Çektik.
Tasının dört bir yanı kaplayacağız değil mi?
Evet. Bu nasıl kaplanır? Böyle değil. Tam böyle koyacağız.
Yatay.
Yatay. Çektik.
Tamam.
Üzerine tuttuk. Şöyle. Her yapılışımızda şu şekilde.
Kaç kat olacak?
Yaklaşık bir 7-8 kat olması daha iyi. Çekerek böyle.
Bunu her gün yeniden yapmamız lazım değil mi?
Tabii. Her gün, tabii canım, her gün yapmamız lazım.
Hijyenik açıdan da.
Gün içinde boş iş yoğunken boş saatlerimiz varsa tertemiz bunu yapmamız lazım. Çünkü aralarına pirinç girmemesi için.
Şöyle mayonezimizi ilave ediyoruz. Bu dip sosu aynı zamanda biz şeyde de çok kullanıyoruz. Burgerlerde. Trüf sosu. Son dönemin trend soslarından.
Evet. Artık Türk sos bayağı bir şey olmaya başladı.
Trend oldu.
Evet.
Şimdi özellikle Uzak Doğu mutfağında çok etkisi var. Çoğu sushi dükkanının menüsünde de var.
Tabii canım.
Biraz yağdan, biraz ezmeden şöyle.
Ezme az koyacağız.
Çok güzel kokusu var.
Evet şefim, sürecimiz hazır. Şu şekilde.
Hı hı.
Gördüğün gibi böyle hazır.
Ben de bir yandan trüf sosumu yapıyorum.
Sonra
Gayet basit ve pratik.
mayonez biraz fazla olması lazım.
Evet, biraz daha mayonez ilave edeceğim. Bu da mayonezi biraz yağ oranı da önemli.
Tabii ki şefim. Şefim kokusu buraya kadar geldi.
Evet.
Çünkü
Sosumuz hazır. Ben şu sosta kullandığım malzemeleri şöyle alta alayım.
birazcık içine su koyacağız.
Önümüz açılsın.
Evet. Yosunumuzu hemen alalım.
Tamam. Philadelphia kapalıysa onu da açayım senin için. Hiç zaman kaybetmeyelim.
Bence de.
Senin mutfakta nasıl bir adama, nasıl birine tahammülün yok? Benim mesela sigara içen birine tahammülüm yok.
Ben yerini temizlemeyen, arkasını temizlemeyen insanı gıcık oluyor. Evet, yosunumuzu aldık.
Değil mi? Bizim en büyük disiplin şeylerimizden biri temizlik.
Birinci kural zaten temizlikte. Temizliğimiz çok iyi olması lazım. Mutfağı temizlemeyen insana gıcık oluyor.
Kaç kişi şu an bekliyordur biliyor musun ekranda sabırsızlıkla?
Evet. Yaklaşık pirincimiz 90 gramdır.
Şunu şöyle alayım. Şunu da alayım, kamerada görünsün.
Evet. Şu şekilde yavaşça.
90 gram.
Evet. Fazla ezmeden pirincimizi.
Evet. Ufak ufak.
Aynen.
Masaj yapar gibi.
Doğru söylüyorsun şefim. Şöyle.
Şefim gördüğün gibi pirinci her tarafımıza yaydık.
Evet.
Sonra bunu asılla
Bir tek tanesi bile imhaya gitmiyor bak.
aynen öyle. Şöyle tuttuk asırımızı. Şu şekilde aldık.
Tamam.
Üstüne kapattık. Çok hafiften şöyle bastırıyoruz.
Hop kaldı.
Ters çeviriyoruz. Gördüğün gibi.
Tamam. Evet.
Burada peynirimizi bolca sürelim böyle. Gördüğünüz gibi şefim. Evet, suşimizi sarmaya başlayalım.
Evet, saralım.
Tuttuğum gibi şöyle şefim.
Of, çiçek.
Şöyle.
Güzel. Bir daha.
Tekrardan.
Bir daha.
Şöyle iki tarafından sonra onu güzelce sıkıştırıyoruz.
Sıkıştırıyoruz iyice. Ben mesela Kaliforniya'da şeyi seviyorum. Bir tapioka çok kullanıyorlar ya. Ben onun yerine ama.
Susam seviyorsunuz siz.
Evet. Bak hemen bildin.
Ha, bilmez miyim ya şefim ya? Şimdi üzerine somonumuzu, hazırladığımız somonları
Evet.
şöyle yaprağını,
Kaplıyoruz.
evet.
2 yaprak yetiyor o zaman.
Aynen öyle. Toplam ne kadar var burada şefim sence gramaj olarak?
Somon mu?
Evet.
100.
Yüzü bulmaz şefim burası.
Vallahi kaç?
70 gram falan geliyor.
Boşuna Hasan Usta için iyi kostu demiyorum. Gerçekten.
Sonra şurasını tuttuğun gibi de aynen vuruyoruz şöyle.
Kapatıyorsun. Hı hı.
Burayı da aynı şekilde.
Tamam. Bunları bence bir tabağa da alalım böyle sunum için.
Tamam şefim.
Ben bir tabak bulayım sana yani.
Bu <clears throat> şefim bunu keserken iki türlüsü var.
Evet.
Bir böyle kesme var. Bir de streç yaparak kesme var.
Tamam.
Streç kestiği zaman kolay kolay dağılmaz.
Tamam.
Gösterelim onu da.
Onu da gösterelim.
Şefim streçimizi koyduk. Sonra bunu üzerine şöyle örttük. Bu toplam 8'e bölüyoruz. Dikkat et şef, streç iş bir dağılmıyor. Gördünüz mü?
Evet.
Gördün mü şefim?
Streçin dağılmasını engelliyor.
Evet. Aynen öyle. Tekrardan düzeltiyoruz. Üzerine streci hiçbir şey olmadan alıyoruz.
Hop kaldırıyoruz.
Evet, şimdi tabağa koyabiliriz şefim.
Hazır mı?
Bu hazır.
Bu servise hazır.
Evet. Üzerine ne koyuyoruz?
Bu bir.
Çok az trüf. Böyle damlatarak ve ponzu sos. Evet. Kaşığımızı alalım şöyle.
Bunu da kenara alayım şöyle. Philadelphia'yı kullanacak mısın daha?
Evet. Sushi'leri üzerine kullanacağız daha.
Tamam. Şöyle kenara alıyorum.
Böyle.
Bu da dursun.
Bir de ponzu sosu rica edebilirim şefim.
En sevdiğim.
Şöyle hafiften.
Bir gezdireceğim.
Evet. Çok değil.
Evet.
Ponzuyu alalım. Trüfle işimiz var mı?
Trüfle işimiz kalmadı şefim.
Onu da kaldırıyorum.
Evet.
Sushilerimiz bitti. Biz şimdi etrafı toparlayıp tadım zamanına geçiyoruz.
Sushilerimiz de hazır.
Hasan Usta, eline sağlık. Tadımı yapalım yavaştan.
Yapalım şefim.
En sevdiğim ponzudan ben şöyle dökeyim.
Sen ponzu mu yapıyorsun?
Sen de al Yamasa'nın hangi suyunu soyasını seviyorsun?
Yamasa az tuzlu severim ben ya.
Bu az mı?
Tabii canım.
Bak hangisi az?
Sen teriyaki sosu, pardon ponzu sosu.
Tamam, ponzu. Ben ponzuyu dökeyim şöyle.
Ben Yamasa'yı dökeyim böyle.
İnce ince yavaş yavaş. Güzel program oldu.
Sen hangisini seviyorsun en çok?
Ben ponzucuyum.
Ponzu şu hangi balıkları seversin? Ben çiğ balık severim kanka.
Ha orada tabii canım. Ben Philadelphia'cıyım.
Gördüğün gibi çok az.
Ben de şöyle bir tane alayım. İlk sen ye sonra ben yiyeyim.
Öyle mi diyorsun? Hadi bakalım ye bakalım.
Tabii canım.
Wasabi'yi sürmedim ama wasabisiz bir bakalım tadına önce.
Aynen sonra wasabi. Acı biliyorsun reseptörleri öldürür. Of çok güzel. Bir tane daha alalım şöyle. Herkesin canı çeksin. İzleyenlerin de çekenlerin de değil mi? Bu da çok iyiymiş ha.
Bak. Ben yılan balığı seviyorum.
Ha? Benim lokmaları hep birileri sayıyordu da. Burada yönetmen de sayıyormuş valla, kameralar var ya. O yüzden şimdi rahatça yiyorum. Sonrasında şu crunch'tan da deneyelim. Senin en sevdiğin favorilerinden.
Nasıl buldun crunch'ı?
Çok güzel. Bir önce beğenmişsin hemen.
Saldıralım diyorsun hemen.
Aynen.
Tamam şefim.
Hasan Usta, ilk önce bize zaman ayırdın. Alanya'dan geldin buraya kadar. Emeğine sağlık. Bu keyifli sohbet için sana ayrıca teşekkür ederim. Kendi adıma da.
Ben de teşekkür ederim. Her burada
Bu etkinliği düzenleyen Ekol ve Öztiryakilere de çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Bizi bir araya da getirdi.
Evet. Uzun yıllardan beri ilk defa görüştük. Alanya beklerim. Buradan Sushi Dot'ta da Emre Bey'e de çok selamlarımı söylerim.
Biz Bize Gastronomi'nin bir sonraki bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.